Evet. Şimdi bir de kısaca arkadaşlar deneme çözmenin önemi ve hayatımızdaki yerinden de bir bahsedelim. Yine deneme çözmek hani sınava hazırlık sürecinde tam emin olamadığımız, tam nereye koyacağımızı tam olarak bilemediğimiz bir konudur. Yani o yüzden bu kısmı da dikkatli takip etmenizi tavsiye ediyorum. Yine <laughs> bazı öğrencilerimiz tamamen yanlış hazırlananlar ya da işte yani siz söyleyin kolaya kaçmak isteyenler hani tamamen deneme çözerek, deneme takip ederek yani bu işi çözebileceklerini düşünüyorlar ama bu tabii ki gerçekçi bir beklenti değil. Peki nasıl yapmalıyız? Yani profesyonel olarak yaklaşacak olursak bunu nasıl yapmalıyız? Şimdi deneme çözmekteki amaç nedir? Öncelikle bir bundan bahsedelim. Şimdi deneme çözmekteki amaç adı üzerinde bu bir deneme. Yani oradaki amaç eksiklerimizi tespit etmektir. Öğrenmek değildir. Yani dili öğretici değildir çok fazla denemeler. Daha çok eksikleri tespit etmeye yöneliktir. Yani daha doğrusu demişim hani burada az öğreticidir. İlla ki bir şeyler öğrenirsin. Yani kesinlikle bir şeyler öğrenirsin. Ama şöyle düşün. Sen reading yapmadıktan sonra yani ya da bütün konuları sen bütün grammar konularını güzelce hakkını vererek işlemedikten sonra yani öğreneceğin şeyler bilgi parçaları halinde kalacaktır. Ve bu bilgi parçalarının sonu yok. Yani binlerce grammar konusu var İngilizce'de. Ve binlerce değil on binlerce kelime var. Yani sen şimdi deneme çözdüğün zaman belli kelimeleri öğrenirsin oradan ama yani sınavda hangi kelimeler çıkacak sen bunu bilmiyorsun ki. Yani o yüzden öğrenmek amacıyla, İngilizceyi öğrenmek amacıyla deneme çözülmez. Deneme eksiklerimizi tespit etmek için çözülür. Öncelikle bir kere bunu bir yerli yerine güzelce oturtalım. Peki hangi eksiklerimizi biz tespit ederiz? Bir ve en önemlisi. En önemlisi değil de 1 ve 2 çok önemli. Zaman sorunu yaşıyor muyuz ve ne kadar yaşıyoruz? Yani ciddiyetli olarak çözülen bir deneme sana zaman sorununu zaten çok net bir şekilde söyler. Birinci maksadı da budur. İkinci maksadı ve öğrencilerimizin genelde pek fazla dikkat etmediği maksadı, bu çok önemli ama hangi soru türlerinde özellikle sorun yaşıyorum ve nerelere çok eğilmem gerekir? Yani şimdi biz az önceki derste, bir önceki derste ne dedik? İşte soru türleri. Yani bütün soru türlerinden en az 100 tane soruyu çözmüş olarak sınava girin dedik. Ama sen cümle tamamlama soru türünde ısrarla 10 sorudan sadece 3'ünü yapabiliyorsan, 4'ünü yapabiliyorsan cümle tamamlamadan 100 tane çözme, 200 tane çöz.
Çevirilerden de ısrarla hepsini 8'de 8 doğru yapabiliyorsan daha az çöz, 60 tane çöz. Yani hani burada senin deneme çözmekteki amacın ısrarla ben hangi soru türlerinde sorun yaşıyorum bunu çok güzel tespit ettirir. Ama sen buna stratejik yaklaşacaksın. Yani oturacaksın, güzelce bir analiz yapacaksın. Soru türlerine göre yanlış sayılarını bir dökeceksin filan. Bunu tabi biraz öğrenmeye başladıktan sonra en başta hepsinde <laughs> hataların çıkar zaten. Yani sen zaten 40 alan birisiysen bütün yerlerde eksiklerin olacaktır. Ama diyelim 60 almaya başladın artık, 65 almaya başladın. İşte burada stratejik hareket devreye girer. Sen bir deneme çözersin. Nerelerinde hataların daha çok çıkıyor, işte onu orada görürsün yani. O zaman otomatikman o 65'i kolay bir haftalık çalışmayla 70'e çıkartabilirsin yani. Neyle? Deneme çözerek. Ne kadar gelişme kaydediyorum? Yani sen 2 aydır çalışıyorsun. Acaba hala 40'larda mı geziyorum? Bunu görmek için de gene deneme çözmekte fayda var. Şimdi gene deneme nasıl çözülür? Bir diğer nokta, bazı öğrenciler, özellikle YKS'ye hazırlananlar bunu çok yapıyorlar. Sık aralıklarla deneme çözmek yerine ayda bir deneme daha faydalı olur. Bu YKS öğrencileri için de geçerlidir. YDS öğrencileri için zaten geçerli bu. Ne kadar ilerlediğini görürsün deneme çözerek. Ama denemenin öğretici bir tarafı olmadığı için sen YKS öğrencisi dahi olsan sürekli deneme çözmek seni yoracaktır. Yani ekstra yormak dışında hiçbir işe yaramayacaktır. Bir de sık deneme çözmek moralimizi bozabilir. Yani bende hiç ilerleme olmuyor hissi uyanabilir. Oysa ki sen bir ay boyunca reading yaparsan ve ondan sonra deneme çözersen, bir ay boyunca grammar, bir ay boyunca soru türü çözersen, ondan sonra bir ay sonra bir bakacaksın, aa geçen denemede 40 yapmıştım, 40 almıştım, bu sefer 47 aldım. Hani bu sefer ilerleme hissi oluşur yani. O yüzden sık deneme çözmeyi ben gerek YKS'cilere gerek yani hangi sınavda olursa olsun sık deneme çözmeyi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Peki tipik bir deneme çözme periyodu nasıl olabilir? İlk başlarken, çalışmaya başlamadan önce diyelim Eylül ayında çalışmaya başlayacaksın. İlk başlarken bir tane deneme çözebilirsin. Nerede durduğunu görmek için. Bunu oturup böyle zaman tutarak bilmem ne yani böyle aşırı disiplinli çözmene gerek yok. 20-30 soru çözersin. Bir çay kahve molası verirsin. Bir 20-30 ama tabii taze zihinle yalnız. Akşamleyin çözme. Taze zihinle, dinlenmiş bir bedenle kalktın, güzel kahvaltını yaptın, otur. Öğlene kadar, öğlen olana kadar şöyle bir denemeyi bir bitir. Sonra bak kaç alıyorsun. Onları incelemene falan gerek yok yani. Bir kaç aldığını gör. Nerede duruyorsun bir gör.
İlk başlarken bir tane deneme çözebilirsin. Daha sonra hazırlanma süreci içerisinde ayda bir tane deneme, eksiklerinizi görmek için o da. Yani hangi soru türlerinde sıkıntı yaşıyoruz ve hani ilerlemeni görmek için, ilerliyor musun filan. Ayda bir deneme çözebilirsin. Ha ama işte sınava 15-20 gün kala bu sefer 4-5 tane deneme çözebilirsin. Artık zamanı iyi ölçme bu maksatla ya da eksiklerini tekrar görüp belki son 15-20 günde oraya çok soru çözme. Yani paragraf tamamlamada hala çok eksiğim var. O zaman oradan ben bir 100 soru daha çözeyim filan demek için sınava 15-20 gün kala bir 4-5 tane daha deneme çözebilirsin yani. Ama sakın sık çözmeyin yani. Sık çözmeyin. Ha işte bu şekilde yapıldığında, denemeye bu şekilde yaklaştığınızda webden, yani YouTube üzerinden, Udemy üzerinden çözümlü deneme izlemenin faydası olabilir. Ama aksi takdirde hiçbir faydası, yani çok az faydası olur. Biraz zihninizi hazırlama açısından faydası olabilir. Biraz dinçleşmek açısından faydası olabilir ama netinizi 40'tan 60'a deneme çözerek getiremezsiniz arkadaşlar. Ha bir de böyle bir şey var. Hani YouTube'dan ya da Udemy'den izliyorsanız denemeyi önce kendiniz çözmelisiniz. <laughs> Sonra çözümlü videoları izlemelisiniz. Özellikle genç arkadaşlarda ben bunu çok görüyorum. Biraz kolaya kaçıyorlar. Doğrudan deneme çözüm videosu izliyor. Yani doğrudan izlemek hele hiçbir fayda sağlamaz. Sıfır. Sıfır. Sadece vaktinizi boşa harcamış olursunuz. Doğrudan izlemeyin. Önce kendiniz çözün. Sonra da çözümlü videoları izleyin. Deneme çözerken süre tutmak tabii ki de iyi olacaktır. Şöyle zaman probleminiz varsa azalan şekilde yöntemi ben çok yaptırıyorum öğrencilerime. Diyelim sen ısrarla süreni yetiştiremiyorsun. Ne ile başlayacaksın? 180 dakika ya sınavın süresi. 200 dakikayla başlayacaksın. 190 dakikaya düşeceksin. 180 dakikaya, en sonunda 170-160'a düşeceksin. Yani kendini iyice dinçleştirmek için. Yani deneme çözerken süre tutun arkadaşlar. Bunun hakkında biraz daha konuşacağım bir sonraki derste. O yüzden şu an fazla şey yapmıyorum. Evet, denemenin önemi, anlamı budur. Daha fazla önem yüklemek boşuna zaman kaybetmektir arkadaşlar. Deneme önemlidir ama işte doğru yaparsan önemlidir. Bu şekilde yaparsan, benim de hani deneme kursum var. Yani önemsiz bir şey olsa koymam. Ama doğru yapacaksın. Doğru yapacaksın yani. Öyle kafana göre olmaz yani. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.